Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül Ergin ben. Evet sevgili dostlar, biliyorsunuz önümüz Haziran. Zaten çok az kaldı. Çok az derken çok az kaldı. <laughs> Pazartesi bir Haziran olacak sevgili dostlarım. Yine e, Haziran'ın hem Haziran içeriği olarak hem de haftalık olması e, niyetiyle bu hafta beni neler bekliyor ile ilgili zamansız zaman aldığım niyetle beraber iş, aşk, sağlık, para ve genel olarak gündem. Yani beş bölümlük deste seçli şeklinde bu hafta beni neler bekliyor ile ilgili istediğiniz zamanı niyet alıp bir pazartesiden bir pazara kadar zamansız zamanı istediğiniz zaman izleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ama tabii ki burada ilk etapta her ne kadar Haziran desem de e, zamansız zamana niyet aldığımı da bilin sevgili dostlarım. Bunu bırakıyorum. Başka bir deste almaya karar verdim. Şimdi dediğim gibi deste seçli olacak sevgili dostlarım. O yüzden odaklanın. üç deste şeklinde yapacağım. İş, aşk, sağlık, para ve gündem olarak beş bölümlük. Bu hafta beni neler bekliyor olacak? Bakalım bakalım. Yazı da getirdik arkadaşlar. Allah'a şükür en çok sevindiğim şey de tabii ki hepiniz gibi karantinanın sonu gelmesi, sonu gelmeyecek karantinanın sonu gelmesi. Ee, gerçekten hepimizi çok mutlu eden, en, en mutlu eden şey iş, aşk, para, sağlık, gündem. beş bölümlük. üç, dört, beş. Bu birinci deste olacak. İnşallah arkadaşlar o güzel günleri birbirimize daha saygılı, daha sevgili bir şekilde koronavirüsün bize vermek istediği ruhsal öğreti ve sınavlar doğrultusunda bizi sevgi paydasına çağırması ve sağlıklı olarak hayatımızı yaşamamızla ilgili farkındalık yaşamamız adına verilmiş bu sınavı alnımızın akıyla inşallah tamamen tez vakitte vermiş oluruz diye temenni ediyorum sevgili dostlar, sevgi ve ışık işçisi olarak. Şimdi burada üç deste olacak dediğim gibi. Bunlara destekleyici de alacağım altlarına sevgili dostlarım. Ama beş bölümlük bir şekilde, yani beş bölümlük derken burada iş, aşk, para, sağlık olarak zaten. Ah, attı kendisi, güzel. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, beş dedim, buraya altı geldi. E gelsin. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde bakacağız bu hafta beni neler bekliyor ile ilgili çok güzel bir açılım olacak sevgili dostlarım. Siz ben bunları seçerken yine her zamanki gibi sizin enerjinizin bizden, bizim rehberliğimizden, aynamızdan yansımasıyla sizi size yansıtıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla enerjilerinizi yollayın.
Yollayın ki güzel bir şekilde rehberliğinizi bu videolardan alma verme dengesiyle sevgi paydasında hep beraber düzende tutalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Çünkü sistem bu şekilde işler sevgili dostlarım. Şimdi üç tane yeter. Ben buraya bir obje bulayım. Daha doğrusu objeler bulayım size. Önümde ne varsa onlara bakacağım sevgili dostlarım. Yine şuradan objelerimi alayım. Hazır burada var zaten. Evet. Sevgili dostlarım, birinci en baştaki deste kırmızı deniz kabuğu. İkinci deste ortadaki deste beyaz şeffaf balık. Üçüncü destede de yine şeffaf beyaz deniz kabuğu olacak. Şimdi her zamanki gibi birinci desteden başlayacağım. Şöyle şunları kenara alayım. Siz onları ekranda görünmesin, kafanız karışmasın. Birinci desteden başlıyoruz sevgili dostlarım. Birinci deste kırmızı deniz kabuğu. Bakalım iş, aşk, sağlık, para ve gündem. Bu hafta sizi birinci desteği seçen arkadaşlarıma bakalım neler bekliyormuş sevgili dostlarım. Ben kartları yine seçtiğim gibi devam ediyorum altına doğru ama bu şekilde dinleyeceksiniz. Böyle bu hafta uygun gördüm. Daha güzel olacak bu şekilde. Evet. Çok güzel olacak böyle. Sevgili dostlarım, burç burç diyorsunuz. Burç çok zaman alıyor ve herkesin burcu güneş burcu değildir. Bir doğum haritası analisti ve yıldızname analisti olarak e, bunu uygun bulmuyorum açıkçası. Hem çok uzun sürüyor hem gerçekten e, çok zaman alıyor ki zamanım yok zaten bununla alakalı. Hem de e, ben verimli olduğunu düşünmüyorum. Bu benim tercihim ama birçok kişi zaten kanallarda bunu yapıyor. Dileyen oradan izleyebilir. Benim stilim bu şekilde arkadaşlar. Böyle daha verimli olduğunu düşünüyorum ve öyle de oluyor zaten. Şimdi birinci desteği seçen sevgili dostlarım, bu hafta zamansız zamana aldığımız niyetle sizi iş hayatınızda neler bekliyor diye başlıyoruz. İş hayatınızda beklentide olduğunuz ve sallantıda olduğunu düşündüğünüz, yani beklentide olduğunuz derken uzun zamandır çözülemeyen, uzun zamandır haber alamadığınız, belki de bir haber beklediğiniz, belki de para beklediğiniz bir konu da olabilir. İşinizle ilgili daha önceden e, bağlı olduğunuz bir iş bu arkadaşlar. Daha önceden sadakat beslediğiniz veya belki de zaman ayırdığınız, halihazırda devam eden işinizle alakalı da olabilir. Bu konuyla alakalı ne istiyorsanız bu hafta altın tutan kadınla beraber istediğinizi maddi manevi soyut olarak bir şekilde elde ediyorsunuz. Yani o beklentide olduğunuz ve cevabını alamadığınız e, soru işaretleri ve belirsiz olan konular bu hafta çözülecek diyebilirim size. Hem de dostlukla çözülecek arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Aşk hayatınıza baktığım zaman, aa arkadaşlar burada aşk hayatınız birazcık sıkıntılı. Şöyle söyleyeyim. Değnek beşlisiyle zaten çok yaşa yaşa sağlıklı yaşa kızım benim, masal rüyam benim canım kızım.
Aşk hayatınızda e, kalbinizdeki kişiyle bu hafta biraz çatışma içerisinde olabilirsiniz sevgili dostlarım. Yani bu egosal çatışma olabilir, kararlarla ilgili çatışma olabilir, benim dediğim olacak illaki dediğiniz durumlar da olabilir ama burada bir çatışma var bu hafta, onu söyleyebilirim. Hatta bu çatışma maalesef ki ilişkinin sonunu da getirebilecek kadar e, çok şiddetli bir çatışma ve şiddetli bir tartışma, kavga veya tamamen süpürge gibi süpürme ile ilgili, yani silme, süpürme, geride bırakma, terk etme, ayrılıkla ilgili bir gündem de gelebilir. Birinci desteği seçen arkadaşlarım. Ancak bunun zaten olması gerekiyormuş, evrensel sistemde şifalandırılması gereken alan olarak belki karmik ilişkiniz var. Belki bir bedel ödediğiniz ve yaşamak zorunda olduğunuz evrensel bir sınav vardı. Zaten uzun zamandır askıda kalmış çatışmalar da var burada belli ki. Artık son noktayı bu hafta koyabileceğiniz e, durumlar yaşanabilir. Tabii ki burada illaki gündemdeki enerjiniz, ilişkiniz değil. Artık e, kiminle, neyle, artık gönlünüzdeki, kalbinizdeki, aklınızdaki bilmiyorum ama aşk hayatınızın genelinde bahsettiğim gibi bu durumu ancak bu şekilde bitirerek, sonlandırarak, özgürleşerek ve arınarak şifalandıracağınız hafta diyebilirim. Sağlığa geldiğimizde sevgili dostlarım, sağlık bu hafta gerçekten sizi çok güzel etkiler olacak. En azından karmaşadan, depresyondaysanız depresyondan uzaklaşacağınız, karmaşadan çıkacağınız bir hafta olarak burada çıkıyor arkadaşlar. E, bu nedir? Daha çok arkadaşlar duygusal anlamda yaşadığınız karmaşalardan artık netleşeceğinizi, önünüze bakacağınızı, yönünüzü belirleyeceğinizi ve daha mantıklı, daha makul adımlar atacağınızı, daha bir e, mantık çerçevesinde hareket ederseniz mutlu olacağınızı görüyorum ve rahatsızlıklarınızı geride bırakacağınızı görüyorum. Eğer ki sağlıkla ilgili halihazırda devam eden bir probleminiz varsa bunun da e, artık iyileşmesine, iyileşme dönemine gireceğiniz bir hafta olarak sizi güzel anlamda etkileyecek diyebilirim. Evet, paraya geldiğimizde parasal zorluklar çok fazla yaşamışsınız arkadaşlar. Belki de şu aralar e, zaten malum gündemimizde bir korona var. Onunla ilgili bir siyasi, e, ekonomik durumlarla ilgili genel olarak global bir şekilde zaten e, problemler yaşadık burada, yaşıyoruz ve zaten küresel bir sorun herkesi ilgilendiren bir sorun demektir. Bununla ilgili artık son noktada e, evet sevgili dostlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük bir ara oldu. E, ne demiştik? Burada ara vermemiz <laughs> gerekiyormuş herhalde. Tabii siz bu arayı fark etmediniz, hemen devam ediyorum. E, hemen içerisinden dediğim gibi akılcı ve tutku duyduğunuz ve gerçekten evet ben gücümü elime alıyorum, yeni bir başlangıçla bu, bu duruma el atıyorum. Artık bu zorluklardan uzaklaşmam gerekiyor. Borçlarınız varsa bununla ilgili çıkış noktaları bulabilirsiniz. Parayla ilgili beklentiniz varsa belki bununla ilgili çözümler gelebilir önünüze. Belki de siz bu durumu öne, e, Ele alıp biraz daha öne çekip başka gündemlerden ziyade öne çekip de bu durumu sonlandırabilirsiniz. Yani nedir durum sonlandırılacak? Engeller, zorluklar, borçlar vesaire bunların altından kalkabileceğiniz ve hatta mutlu olacağınız e, zamanlar sizi bekliyor diyebilirim. Ancak bu ne zaman? Tekrar söylüyorum. Bu zorlukları sadece ve sadece kendi içinizdeki gücü açığa çıkararak, emek vererek, eylemde bulunarak, mücadele ederek ancak bu parasal konularla ilgili iyileşme yaşayabilirsiniz, zorlukları atlatabilirsiniz dedim. Son olarak gündeminizde ne var diye baktığımda gündem muhteşem arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, özellikle geçmişinizden gelen, birinci desteği seçen geçmişinizden gelen ay tanrıçası. Burada su grubu e, bir dişil enerji. Tanrıça olduğu için dişil enerji var. E, fark etmez, e, beni dinleyen erkekse de kadınsa da burada bir dişil enerjinin etkisinden bahsediyor kartımız. E, yengeç, akrep veya e, balık olan ya da eğer e, bu burçlarda değilse de e, duygusal, anaç, sezgileri kuvvetli, dişil olarak çok çekici, çok cazibeli, bakın buradaki gibi çok böyle hoş bir dişil etkisiyle alakalı gündeminizde bu hafta onunla tekrardan bağlantıları sağlamlaştırma, köprüler, bakın köprü kartı, aranızdaki güveni daha da böyle e, sağlamlaştırmak adına bir gündem yaşayacaksınız. Belki birinci desteği seçen arkadaşlarım siz yapacaksınız. Belki de evrensel olarak bu konu içerisinde olabilirsiniz diyebilirim. Çünkü neden? Bu kişiye karşı e, derin bir hayranlık duygunuz var. Hem maddi hem manevi olarak belki de kişi zaten halihazırda ön planda olan, e, maddi manevi olarak zirvede olan ve maddi manevi bolluk bereket içerisinde tanınmış, ünlü, işinde başarılı bir dişil enerji olarak burada çıkıyor. Ona karşı hayranlığınızdan dolayı bu dişille ilgili bağlantınız her kimse ve neyse onunla tekrardan aranızdaki köprüleri sağlamlaştırmak ve güven temelini tekrardan e, düzenlemek, iyileştirmek adına gündeminiz olacak dedi bu hafta. Güzel. Birinci desteği seçen sevgili dostlarım size bu şekilde çıktı. Şimdi hemen toplayıp ikinci destemize geçeceğiz. Birinci deste çok güzel, aldık, kabul ettik. İkinci deste balık destesi arkadaşlar. Şeffaf balık destesi buraya koydum. Bakalım burası nasılmış? Hemen iş, aşk, sağlık, para, gündem şeklinde yine buraya da hepim, hepsine böyle bir, buraya altı tane gelmişti, gelsin. <laughs> Evet. Vardır bir sebebi. Her şeyin hayatta sebebi vardır. Wow. Sebebini anladık arkadaşlar. Mutlu aile tablosu ve biraz daha bekle zaman diyor. Şimdi ben size anlatacağım onu tabii sonra. Şimdi sevgili dostlarım, iş hayatınız, ikinci desteği seçen iş hayatınızda gerçekten mutlu olacağınız ancak ikilemlerde kaldığınız bir konuyla alakalı bir seçim, bir tercih, bir taşınma ya da bir terfi ya da durumda bir iyileşme. Yani ikilemlerde kararsızlıkların içerisinden çıkıp da çok keyif alacağınız ve çok mutlu zamanlar yaşayacağınız, hatta kutlama yapacağınız, kutlamalar yaşayacağınız bir dönem içerisine gireceğinizi söyleyebilirim ikinci desteği seçen arkadaşlarımızın iş hayatı ile ilgili.
Aşk hayatınızla ilgili hep bir ikilem var. Bakın burada ikinci deste hep zaten ikinci desteler <laughs> genelde seçmiyormuşsunuz bir daha. Hep ikilemler çıkıyor. İki kişi, iki durum veya iki e, herhangi bir şeyin arasında kararsız, yani bir duygu, düşünce, karar. Bunlarla ilgili ikilemler yaşayacağınız bir hafta e, olacak. Ancak e, kesinlikle ve kesinlikle hem aşk hayatınızda değer kapınızın açılacağınız, yani değerinizin artacağı, hem de belki bir özür, belki bir teklif, belki bir tekrar bir buluşma, belki bir pişmanlıkla ilgili yeniden başlangıç adına bir buket, bir çiçek, bir teklif alacağınız bir hafta olacak aşk hayatınızla ilgili sevgili dostlarım. Çünkü çok daha fazla kıymetinizin, değerinizin artacağını burada görüyorum. Sadece sizin ikilemlerde olmanız burada kuvvetle muhtemel. Her ne kadar bunlar yaşansa da e, siz ikilemde kalacaksınız. İş hayatınızda da ikilem var. Tercih ve seçeneklerle alakalı yalnız, bu dengesizlikle alakalı değil. Ya da e, yani bunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim dediğiniz durumlarla alakalı gündemler olabilir. Peki iş, aşk, sağlık. Sağlıkta arkadaşlar birazcık nedense çok fazla düşünmekten dolayı çok üzüntülü zamanlar, uykusuz geceler yaşamış olabilirsiniz. Ya böyle çok fazla düşünmüşsünüz. Bakın düşünen kadın var burada. Özellikle ikinci desteği seçen e, dişil arkadaşlarıma gelsin bu. E, yoğun olarak tabii ki, yani erkekler de kadınlar da dinleyebilir ancak yoğun olarak burada düşünen kadın olduğu için bunu söylüyorum. Çok fazla üzüldüğünüz, çok fazla kadersel anlamda acılardan geçtiğiniz, acılarla yoğrulduğunuz ve belki de e, zamanında e, sağlık problemlerinizle ilgili çok fazla şehirler arası yolculuklar veya belki de şehirler arası değişiklik, taşınma esnasında e, o, o aradan, o zamandan gelen fiziksel, zihinsel veya ruhsal bir problemle ilgili bir şeyler gündemde hala olabilir. Yani bu nedir? Örnek veriyorum, dört sene önce bir yerden taşınmışsınızdır, göç etmişsinizdir başka bir yerden başka bir yere. Radikal bir karar almışsınızdır. Tabii sizi bu çok yıpratmıştır, çok üzmüştür. Çünkü keder ve üzüntü çıkıyor burada. Hala bunun etkilerinin az da olsa devam ettiği ve e, düşünmeye devam ettiğiniz, zaman zaman tekrar böyle önünüze getirdiğiniz, özellikle altı var arkadaşlar. Kılıç altılısı altı numara, otuz altı numara. Burada altı. Sağlıkla ilgili altı. iki bin on altı olabilir, altı sene önce olabilir. E, kuvvetle muhtemel burada altı ile ilgili altı sene, yani uzun vade öncesinden gelen bir şey bu arkadaşlar. Hala gündeminize ister istemez birazcık oturabiliyor e, burada diye görüyorum. Peki parasal anlamda baktığımız zaman, parasal anlamda gelir ve gider hesaplarınızın çok dengeli olacağını, çok tutarlı olacağınızı, sihirli bir şekilde, böyle mucizevi bir şekilde e, elinize beklediğiniz, uzun zamandır beklediğiniz bir resmi evrak, bir çözüm, bir teklif, e, bir kağıt gelecek arkadaşlar. Bir mektup var burada. Özellikle de bakın mektupla beraber bir de üstüne çağrı, yani muhakeme, mahkeme kartı var. Kesinlikle ve kesinlikle parasal konularla ilgili dengeye geleceğiniz, belki bir anlaşma, uzlaşma yaşanacak, E, mahkeme yani hukuki süreçte bir kağıt, bir resmi evrak alabilirsiniz veya belki de hayatınızın parasal anlamda artık gündeminizde ne varsa bir şekilde sorgulayacağınız, bir karara varacağınız bir haber, bir teklif, bir yazı, bir kağıt alacağınız hafta diyebilirim parasal anlamda. Gündeminizde ne var ikinci desteği seçen arkadaşlarım? Gündeminizde arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Bakın dört kartı birlikte okuyacağım çünkü o kadar uyumlu gelmiş ki. Bir kere bir kupa kralımız var. Kupa kralımız burada ikinci desteği seçen kişiler kadınsa, dişil enerji ise eril enerjiniz muhtemelen balık, yengeç veya e, akrep, su elementi özellikleri gösteren, evlilik yapmış, çocuğu olabilen özelliklerde bir adam, bir eril enerjiden beklediğiniz, belki de e, vaktiyle mutlu aile tablosu, aile kurduğunuz, yuva kurduğunuz, belki eski eşiniz, belki eski ilişkiniz, e, ya da arkadaşlar onunla evlenmek, bir arada olmak istediğiniz ya da onun size karşı böyle bir teklifiyle, yani aile kurmak ve ciddiyetle alakalı, çünkü ondan size gelecek. Gündeminizde bu olacak bu hafta. Kupa kralından gelecek çünkü bu teklif. Sadece diyor ki sana gelecek bir teklif. Çünkü neden? İki numaralı şans kartımız ikinci bir şans istemekle alakalı gündeminizin olacağını, onun da alakası e, mutlu aile kartımızdan ciddi bir ilişki olabilir, tekrar denemek olabilir, birleşmek adına. Çünkü kupa kralı kartımız aşık adam, aşık bir eril enerjiden bahseder. Sen benim hayatımın kişisisin, sen benim hayatımın e, dişisisin. Eğer izleyenler erkekse arkadaşlar tabii ki e, bunu şey olarak hani dişi olarak alabilirsiniz. Yani kupa kralı değil de kupa kraliçesi olarak alabilirsiniz. Anlattığımın tam tersini alabilirsiniz, fark etmez. Ama burada dediğim gibi size gelecek bir teklif. Kuvvetle muhtemel burada beni dinleyen ikinci deste e, kişileri dişi ise eril enerjisinden alacak bunu. Seni seviyorum, sana aşığım, sadece duygularımı göstermekle ilgili problemlerim var. Çünkü benim yapım bu. Ben duygularımı göstermeyi beceremiyorum. O yüzden sana çok gelgit enerjisi, çok melankolik tavırlarla kendi duygularımı senden gizlemek zorunda kaldığım durumlar olabilir diyor. Evet sana geleceğim diyor ama diyor ki biraz daha zamanı var. Saat zaman kartı bu altıncı kart olarak atan kart arkadaşlar. Demek ki anlatmak istediği buymuş. Gelecek kesin net ama e, bahsettiğim gibi biraz zamanı var. Ne kadar var? otuz yedi var üzerinde. En az bir ay sonra arkadaşlar gelecek. Zaten bütün bakımlarımızda genel olarak hep bir, bir ve bir buçuk ay, iki ay gibi bir şey çıkıyor. Dolayısıyla e, bu şekilde ikinci desteği yorumlayabiliriz dedik. Aldık, kabul ettik. Bu haftanın enerjileri ikinci destede bunlar olacak. Bakalım üçüncü destemizde nasıl olacakmış sevgili dostlarım. Evet. Bunu da buraya koyalım. Üçüncü destemiz yanlış yere koymuşum. Şöyle alacağız. Evet. Üçüncü destemiz beyaz midye kabuğu. Şöyle. Buraya da iş, aşk, Sağlık, para ve gündem. İş, aşk, sağlık, para, gündem. İş, aşk, sağlık, para, gündem. Şimdi sevgili dostlar, üçüncü desteği seçen sevgili dostlarımın iş hayatında bir kere çok ağır aksak ilerleyen ve gerçekten artık bezdim, yıldım beklemekten, e, gerek parasal anlamda gerek terfi almak, gerek belki de bu işin önü açık mı ile ilgili. Yani e, çok fazla emek ettiğiniz, zamanında çok fazla emek ettiğiniz, eğer ki işe devam eden kişiler varsa daha çok bu kişiler veya işe girmek isteyen kişiler varsa da işe girmek adına emek eden insanlardan bahsediyorum, kişilerden. Bu konuda biraz daha derinleşeceksiniz. Neden? Derinleşmek nedir? Belki bu konuyla ilgili emeklerinizin karşılığını almaya başlayacaksınız. Belki para akmaya başlayacak. Belki yavaş yavaş işleriniz açılacak. Belki terfiyle ilgili güzel gelişmeler yaşayacağınız bir durum, dönem olacak. Ama e, bir takım değişiklikler yaşayarak hayatınızda, örnek eğer iş hayatınıza tamamen iş olarak bakıyorsanız biraz daha sevgi dolu, biraz daha mutlu, biraz daha duygularınızı da işin içine karıştırmanız ve dengelemeniz gerektiğini burada söylüyor. Aşk hayatınıza baktığımda, o uzun zamandır iletişim, iletişimle ilgili sorun yaşadığınız o gönlünüzdeki, kalbinizdeki kişi her neyse, ilişki içinde de olabilirsiniz, uzaklaşmış veya ayrılmış ex partner de olabilir, hiç fark etmez. İletişim sıkıntısı yaşadığınız, iletişim sorunundan dolayı belki de uzak düştüğünüz veya soğukluk yaşadığınız, aranızın biraz açıldığı kişiyle alakalı aşk hayatınızla ilgili arkadaşlar. Çok fazla gece uykusuzlukları ve umutsuzluklar, depresyon, bu işin içinden nasıl çıkacağım, acı çekiyorum, pişmanım. Yani bir şeyler açığa çıksın, bir şeylerle ilgili ben artık acı çekmek istemiyorum, aşk acısı çekmek istemiyorum, bu durumun çözülmesini istiyorum dediğiniz, aydınlanma yaşamak istiyorum dediğiniz durumla alakalı çok güzel bir şekilde aydınlanma yaşayacaksınız. Bu hafta içiniz biraz da olsa rahatlamaya başlayacak. Belki duygularınız, kendi içinizdeki duyguları açığa çıkaracaksınız. Belki bunlarla yüzleşeceksiniz. Belki de bu iletişimle ilgili yaşadığınız sıkıntıyı iletişimden şifalanmaya başlayarak doğru düzgün bir iletişime geçerek bu durumu aydınlatabilir, depresyonu geride bırakabilirsiniz. Evet, sağlığa geldiğimizde sağlıkla ilgili arkadaşlar yine burada çok fazla despot, çok resmi, çok eril enerjisi yüksek. Eril enerjisi yüksek nedir? Sonuç odaklı, yıkıcı, savaşçı, çok aşırı mantıklı, duygularını böyle bir tarafa bırakan, garantici, riske girmekten kaçınan durumlarınız varsa Ee, özellikle bunlara dikkat edin derim sevgili dostlarım. Çünkü burada diyor ki size ancak ve ancak bu rahatsızlıklarınızı, artık fiziksel rahatsızlıklarınız, ruhsal, zihinsel fark etmez. Burada sağlık anlamında genel bakıyorum. Her ne olursa olsun o yapıdan biraz daha yumuşak bir yapıya geçmeniz lazım ki zaten iş hayatınızda da size aynı şey söyledi. Yıkıcı olmaktan vazgeçin, yapıcı olun, biraz duygularınızı konuşturun, ruh kapınızı açın dedi. Maneviyatınızı yükseltmeniz gerekiyor, ancak bu şekilde dengeye oturabilirsiniz.
Sağlıkla ilgili problemleriniz ancak böyle gidebilir. Paraya baktığımızda parasal konularla alakalı olarak da arkadaşlar çok fazla çıkmazlara girdiğiniz ve aslında ortada olmayan problemleri, kaygı, endişe, şüphe, korkular, bunların çok fazla belki de rüyalarda bile kabus gördüğünüz, ben bu işin içinden nasıl çıkacağım dediğiniz, biraz maddi olarak sıkıntıya girdiğiniz bir hafta olabilir sevgili dostlarım. Ama diyor ki hayatta her şey bir yolculuğun durağıdır. Dolayısıyla hayat bir bütündür. Bu da geçecek. Yani bakma böyle olduğuna. Senin burada görmen gerekenler var. E, parasal konuda bakış açılarınla ilgili. Belki de bu kadar vesvese yapmaman gerekiyor. Belki de durum e, abarttığın gibi, sandığın gibi bu kadar karmaşık değil. Belki de sen abartıyorsundur. O yüzden bunun bir yolculuk olduğunu, bunun bir keyifli hayatta her anın keyfini çıkarmanız gereken, her şeyin biteceği gibi her şeyin yeniden başlayabileceği ve farklı formlara dönüşebileceğini kabul etmeniz gerekiyor dedi parasal anlamda bu hafta. Genel gündeminize baktığımda sevgili dostlarım, kesinlikle ve kesinlikle üçüncü desteği seçen sevgili dostlarım net bir şekilde Aşıklar kartı, yirmi iki numaralı karmaşa denge kartı ve yirmi dokuz numaralı çıplak kadın, yani üçüncü kadın, üçüncü dişil etkisi altında kalınan durumlarla ilgili net bir şekilde ikilemler yaşanacağını, bu dengesizliğin içinden çıkmak isteyeceğinizi, üçüncü desteği seçen arkadaşlarım Aşıklar kartındaki gibi aşıklar iki anlamda bir ruh ikizini bulmak, senin için doğru insanla birlikte yola devam etmek, aşkını yaşamak demektir arkadaşlar. İkincisi de ikizler kartıdır zaten. Ee, bir seçim yapmak, doğru bir seçim yapmak ve artık o ikilemden çıkmak, bir karar vermekle alakalı gündeminizin olacağını söylüyor. Ancak bu şekilde zaten hayatınızdaki bu ikilemlerden ve dengesizliklerden çıkıp dengeye oturabileceğinizi söylüyor. Buradaki dengesizlik ne biliyor musunuz? Muhtemelen birinci deste, şey pardon, üçüncü desteği seçen arkadaşlarımın hayatında iki, en az iki dişil enerji var. Ya da bu e, dişil enerji farklı bir kadın anlamına gelmez sadece. Belki de aranıza giren, e, kafanızı kurcalayan, sizi dengesizliğe sokan, belki de e, hayatınızda işte aşkınızı yaşam, yaşayamadığınız engel teşkil eden anne, abla, kız, e, kız, bayan, yani kadın ya da dişil enerjide bir arkadaş da olabilir ama bu olumlu bir insan değil, onu söyleyeyim yani. Hayatınızdan çıkması gereken bir enerji olduğunu burada zaten görmüş olduk. Ancak bu şekilde aşkınıza kavuşacağınızı, gerçek aşkınıza kavuşacağınızı, birleşeceğinizi, muhtemelen burada o üçüncü dişil enerji yüzünden e, ikiz aleviniz ruh bağlantınızla zaten ilişkiyi kaçırdığınızı, hakkınızı çaldırdığınızı, hakkınızı kaybettiğinizi burada görüyorsunuz. Aşkınızla birleşemiyorsunuz bu kişi ya da bu enerji yüzünden dedi. Gündeminizde bu hafta bu çok fazla oturacak üçüncü deste. Ancak bu enerjiyi bir şekilde yok ederseniz, egale ederseniz hayatınız dengeye oturacak. yirmi iki numaralı kartımız Aşıklar kartı gibi ruh ikizinle veya ikiz alevinle kavuşmak, birleşmek, bir dengeye oturmak ve beraber olmak demektir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki enerjiyi artık yönetmek size kalmış. Hatta bak ters açtım, demek ki bitirmeniz gereken bir durum var burada hayatınızda.
Evet sevgili dostlarım, üçüncü deste de bu şekildeydi. Ee, ben bunları sonra toplarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.